Selamlar. Bugün sizlerle Pamukkale Üniversitesi'nin tenis kortlarındayız. Sizlerle buradan konuşma yapmak istedim. Farklı farklı yerlerden, farklı farklı gezdiğim mekanlardan, gittiğim yerlerden sizlere video çıkartmayı düşünüyorum. Öncelikle videoma giriş yapmadan önce sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. Küçük kardeşlerimden abilerime, ablalarıma, amcalarıma kadar, teyzelerime kadar herkese bizzati olarak çok teşekkür ediyorum. Büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Sizlerin sayesinde hani gerçekten mutlu olduğumu anladım. Sizlerle beraber bir kendimi buldum diyebilirim. Dopamin salgıladım diyebiliriz. Siz olmasaydınız yani şu anda belki şu ikinci videoyu bile çekmiyor olabilirdim. Pek ihtimal vermiyorum ama olabilirdim. Hayat sizlerle güzelmiş, onu anladım. Ee, sizin desteklerinizle, sizlerle birlikte daha güzel günler, daha güzel geleceklerimiz olacak inşallah. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Beni hani bu kadar desteklediğiniz için, bu kadar destek mesajları attığınız için sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Benim için, ailem için bambaşka bir yerdesiniz. Bunu da lütfen e, unutmayın. Bugünkü videomuz şu şekilde olacak. Ben her gün biliyorsunuz short videosu atıyorum YouTube'a, Instagram'a Reels videosu atıyorum, TikTok'a aynı şekilde aynı videoları üç farklı platforma atıyorum. Bu üç farklı platforma attığım videoları da kısa kısa attığım için hani uzun kısmını detaylı bir şekilde anlatmıyorum. Benim amacım ve kanalın içeriği şu şekilde olacak. Bu shortların, bu Reels'ların, bu TikTok videoların uzun versiyonlarının biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatmış halim olacak diyebilirim YouTube için, YouTube uzun videoları için. Mesela bugünkü konumuz neydi? Geçmişi silme, geçmişinle gurur duy gibi bir konu başlığına sahip. Mesela öncelikle kendimden başlayabilirim. Bu YouTube kanalı mesela çok eskiye dayanıyor. Benim lise iki, lise üç pandemi çağına kadar dayanıyor. Ben o zamanlar tabii pandemi, evdeyiz, oyun oynuyoruz, hani okul yok. Evde sürekli arkadaşlarla hani Discord üzerinden çeşitli online platformlarda video çekip YouTube'a atmayı düşünüyorduk. Bu şekilde bir YouTube kanalı açmıştım ve hani bunun da pandeminin de etkisiyle beraber iyice hani atmak istedim. Twitch'te yayın açtım vesaire. Bu şekilde ilerledi. Beni buraya getiren olay ise işte bunlar oldu sevgili dostlarım. Eğer ben o YouTube kanalını açmasaydım, belki o videoları çekmeseydim şu anda ben olmayacaktım. Şu anki versiyonum olmayacaktı. Ben o videoları çekmeseydim, o zaman o kötü yorumlara maruz kalmasaydım. Instagram'da çok eski Reels videolarım var Motivasyonci kanalında. Onlara bir bakabilirsiniz. O videoları atmasaydım, çok hani kilolu halimle o videoları atmasaydım, bana kötü gelen yorumları okumasaydım, hiç bilmeseydim, Ben belki şu anda spor yapmayacaktım. Kendime dikkat etmeyecektim. Beslenmeme dikkat etmeyecektim. Belki de tenis antrenörlüğünü hiç yapmayacaktım. Çeşitli kurumlarda, kuruluşlarda, özel sektörde çalışmayacaktım. Kendimi belki de hiç geliştiremeyecektim. Bu yüzden hani geçmişinizle gurur duyun, geçmişinizi sevin diye bir videoda vurguladım. Benim amacım geçmişinizi hani değiştiremezsiniz ama geleceğinize yön verebilirsiniz. Ben her zaman daha iyi bir gelecek için, daha iyi bir Türkiye, daha iyi bir vatandaş olmanız için hani bu videoları çekiyorum. Ee, vatanını seven, ülkesini seven bir nesil yetişmesi için de ayrıyeten çabalıyorum. Benim ilk hedefim önce kendisine, ondan sonra vatanına, milletine faydalı bir birey yetiştirmek. Evet, ben tenis antrenörüyüm. İnsanları bir saat, bir buçuk saat görüyorum. Ama insanların geleceğine belki de çok fazla rol oynayabilirim bu spor dalıyla. Belki kişinin geleceğini değiştirebilirim. Kişi spordan belki ilerleyecek, Wimbledon'a belki gidecek. Yani biliyorsunuz hiç Türk yok Wimbledon'da. Grand Slam'lerde finalde oynayan Türk neredeyse yok, hatta yok. Bunları değiştirmemiz lazım. Bunları işte yetiştireceğimiz insanlarla olacak. O yüzden diyorum ben hani bu geçmişimi silmeyeceğim. Hiçbir zaman bu videoları da silmeyeceğim. Belki kenara hani oynatma listesini silebilirim. Ayrı bir hani mazi olarak oynatma listesi altında saklayabilirim, tutabilirim ama hiçbir zaman sizlerden saklamayacağım. Çünkü ben böyleyim. Böyle var oldum. Böyle de devam edeceğim. Bunun üzerine koyarak devam edeceğim. Şu anda da evet hatalarım var, eksikliklerim var, konuşmalarımda bir sıkıntılar olabilir. Ama bunları zamanla yapa yapa, her gün video çeke çeke düzelteceğim. Mesela ben bundan önceki hayatımda her gün kamera karşısına geçmiyordum. Çok fazla fotoğraf çeken bir insan değildim. Ama işte bu YouTube kanalı sayesinde, sizlerin sayesinde bir yenilik, bir değişiklik yapacağım. Ve bu şekilde hem üzerime koyacağım ve en iyi versiyonumu geliştireceğim. Sizlerden de bunu yapmanızı istiyorum. Ee, bu şekilde hani hem geçmişim hakkında bir video çekmek istedim, hem de geleceğimizi ve birazcık da kendi içimi dökmek istedim. Amaçlarımızdan, yapmak istediklerimizden bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda Instagram linkim, hem motivasyonci hesabımın hem Salahaddin Savcı kendi ana hesabımın linklerini bırakacağım. Ayrıca de Twitter hesabım. Oralardan da takip edip bu videoların kısaltılmış hallerini bulabilirsiniz. Onları da beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, sağlıkla geçinin, sağlıkla ilerleyin. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize çok iyi bakın, sporla kalın.